Ben çok okurum da. Tabii. Ben de seni göreslendim. Kapat da görüntülü arayayım seni.
Kimle konuşuyorsun? Nedir?
Ana arkadaşımla konuşuyordum bizim Hevalan.
Hiç bana öyle hevala konuşuyormuşsun gibi gelmedi. Kızım ben senin arkadaşınım da. Anan duysun sen de. De bana bakayım. Kızmayacağım sana. Sevdan mı iyiydi? Sevdanla mı konuş?
E madem öyle ana kızmayacaksın. Sevdamla konuşuyordum.
He, ya bir aranı bakayım. Ama görüntülü aranı ha. Eniştemi bir göreyim de bakayım nasıl bir şeydir.
Tamam ana arayırım o zaman. Çok heyecanlandım. Al.
Komar yaprağım benim.
O komar yapraklarını senin bak derene sokacağım. Sen benim kızımı niye arıyorsun? He? Utanmaz arlanmaz sen bunu dayılarını emizelerini babasını bileyim. Seni ben bak diye duracağım o uşak. Sen ha bu çarşıya bakayım cezebilecek misin? Baban ulan. He?
Ya ana anne bir şey demeyeceğim.
Anana diyeceksin senden var. Anan diyecekse iyi kızım, iyi yaptın kızım. Aferin kızım, he sandın öyle. Başımıza rütbemi alacaksın. O telefonu ver bana bakayım.